Herkese merhaba. Çocukça Eğlence YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte yasak kelimeler oynayacağız. Ben bunu A101'den 35 liraya aldım. 34.90 gibi bir fiyatı vardı. Evet. Burada böyle kural kitapçığı var. Bakabilirsiniz. Bir de şura. Bu şekildeydi. Şimdi burada içindekilerini göstereyim. Böyle bir tahtamız var. Bu şekilde. Burada göstermek istediğim bir şey daha var. Burada 4 ve 8 oyuncu aralığında ve 8 yaş ve üzeri bir oyun bu. Şimdi şunun içindekilerine bir göz atalım. Burada bu şekilde kart destelerimiz var. 3 adet. Şurada iki grup olarak oynanacağından dolayı bu şekilde piyonlarımız var. Sarı ve kırmızı. Burada da sarı bir kum saati böyle akıyor. Şimdi burada ilk başta mesela ben kırmızıyım. Karşımdaki de sarı. Şuradan başlıyoruz tabii ki. Ondan sonra ben şuradan bir tane kart çekeceğim. Ne yazıyor? Albay diyor. Ben şunun arkasındakini altındakilerini söylemeden bunları bu kelimeyi anlatmaya çalışacağım. Bunlar anahtar kelime. Bu da gizli kelime. Burada 6600 gizli kelime, 3300 de anahtar kelime var. Pardon, 660 gizli kelime. 6000 neyse. Şimdi ben mesela bunu atıyorum, pas geçtim. Anlatmak zor oldu diye. Lastik. Mesela ne diyeyim? Mesela neyse bir şekilde anlatacaksın bunu. Şimdi aklıma gelmiyor hiçbir şey. Mesela bunları anlatacaksın. Şunu anlatmadan önce ters çevireceksin. Bu sürede ne kadar kelime anlatırsam, bir saniye şuradan alayım kart. Mesela buradan katibi anlattın. Ondan sonra bu kelimeyi hiç bilmiyorum bile. <laughs> Bunu anlattın. Ondan sonra hadi bunu da anlatamadın. Pas geçtin. Bunu anlatıyorsun. Ha, bu arada pas geçtiğiniz her 3 kelime için mesela atıyorum siz 4 tane kelime anlattınız şu süre bitene kadar. 1, 2, 3, 4 değil mi? Ama 3 tane de pas geçtiniz bunun içinde. O zaman bir kare geri gidiyorsunuz. 3 tane pas geçtiniz mi bir kare geri gidiyorsunuz. Bu arada şunları ne olduğunu, ne demek olduğunu göstermeyi unuttum. Şimdi şu şekilde göstereyim burayı.
Mesela burada bu şuraya geldiğimizde pas geçme hakkımız yok oluyor. Burada çift zamanımız oluyor. Mesela kelime anlatırken bu bitti. Mesela şu şöyle bitti. Aşağı geldi atıyorum. Şöyle hepsi burada doldu. Ondan sonra bir tane daha çeviriyorsun. Çift kum saati hakkın oluyor. Bir kişi tahminden de sadece senin grubundan bir kişi tahmin edebiliyor. Yani mesela diğerleri bilse bile hiçbir şekilde söyleyemiyor. Bu da aynı şekilde. Bir tur bekle diyor. Bu da diğerleri gibi işte bir tur bekliyorsunuz. Şunu da yazıyor zaten. Kelime 2 x2 kare. Mesela bir kelime buradaysan bir kelime anlattın mı 2 kare ilerliyorsun. Burada bir kişi tahmin var. Bu da aynı şekilde diğeriyle aynı. Başka bu kareyi mesela atıyorum. Şu karedesin. Bu kareye geldiğinde bu kareye geçmek için iki kelime anlatacaksın. Ondan sonra buraya geçeceksin. Şurada en az 3 var. Buradan 3 kelime anlattıktan sonra buraya geçebiliyorsun. Evet, bu şekildeydi. Şimdi başka. Bir de mesela şuradan hademe diyor. Bir saniye. Hademe diyor. Ben mesela buradan temizlik görevlisi dedim yanlışlıkla. Ben bu temizlik kelimesini kullandığımda bir tane hata yapmış oluyorum. Bu kelimeyi söyleyemiyorum. Mesela bu. Atıyorum ben su dedim. Yanlışlıkla su buharı dedim bu için. Mesela burada da hata yaptım. Anahtar kelimeyi, yani yasaklı kelimeyi kullandım. İki tane hata yaptım. O zaman şuradan dur. Şuradaysam bir kare geri gidiyorum. İki hata yapınca bir kare geri gidiyoruz. Ve tabii ki anlatma kuralları da var. Burada bu şekilde anlatma kuralları. Mesela anlatırken şuradaki kelimelerden herhangi birini kullanamazsınız. Onu zaten burada söylemiştim size. Mesela kısıtlamaları kullanamazsınız. Örnek anahtar kelime TBMM ise siz meclis veya millet diyemezsiniz. Meclis ise TBMM diyemezsiniz. Bu şekilde kuralları var. El kol hareketleri, kaş göz hareketleri, çizerek anlatma gibi şeyler yok. Mesela trense çuf çuf diyemezsiniz. Burada o da geçiyordu. Bu şekilde herkes bilir o yüzden. Burada sadece tanım yapacaksınız. Yani o şekilde. Anlatma kuralları biraz zor. O yüzden 8 yaş üzeri. Şimdi başka söylemem gereken... Bunun nasıl ilerlediği. Mesela Ben bunu birkaç videodan baktım. Ben de bunu ilk aldığımda bilmiyordum tabii ki. Birkaç videodan baktım, hiç doğru dürüst bir açıklama yoktu nasıl ilerleyeceğine dair. Ben size anlatayım. Mesela şimdi şuradan bir kelime bildin. Şunu anlattım mesela karşındaki gruba. Bir tane ilerliyorsun. Tabii bu ara süre akıyor. Ondan sonra bir tane daha bildin, bir tane daha ilerliyorsun. Mesela bir tane daha bildin, şuraya geldiğinde zaman bitti atıyorum. Atıyorum zaman bitti. Sen burada kaldın. Burada kaldın. Bir sonrakine buna göre oynuyorsun. Mesela burada çift kum saati gösteriyor. İkisi bittiğinde mesela şöyle iki tane çevirip şey yaptığında atıyorum sen şuradasın. Ondan sonra bir tane daha bildin, bildirdin. Tabii sıra sen geldiğinde. Diğerlerine bir tane daha bildirdin. Buldular yani. Bir tane daha ilerliyorsun. Bir tane daha ilerliyorsun. Ondan sonra buraya geldin. Burada da, hadi burada da zaman bitmesin. Şuraya geldin. Burada zaman bitti. Mesela sen burayı zaman bitmeden geçtiysen şuradasın mesela. Burada zaman bitti. Sen mesela bu zaman bitmediyken bu karedeyken pas geçme yasağın olmuyor. Yani zaman bittiğinde hangi karenin üstünde kaldıysan onu uyguluyorsun. Onun dışında başka... Şimdi siz iki gruba ayrılıyorsunuz. Mesela kaç kişi olsun? 6 kişi oynuyorsunuz. Üçer üçer gruplara ayrıldınız. Şimdi sen kendi diğer grubun yanına geçiyorsun. Mesela sen anlatacaksın. Diğer grubun yanına geçiyorsun. Onlara gösteriyorsun kelimeyi, kontrol etsinler ki mesela senin yanlış yapıp yapmadığını anlasınlar diye. Mesela atıyorum şu kelimeyi anlatıyorsun. Burada neymiş? Bonus. Heh. Ay. Heh. Mesela buradan bu kelimeyi onlara gösteriyorsun böyle. Onlar kontrol ediyor şunları söylüyorum diye. O zaman mesela atıyorum krediyi söyledin anlatırken kendi grubuna anlatıyorsun bunu. Krediyi söyledin. O zaman onlar yani karşı grup yanına geçtiğin için karşı gruptakiler hemen yasak diye bağırıyor. Söylüyor yani yasak diye. Eğer sen karşı taraftakine şuradaki kelimeleri ve söylemeden anlatma kurallarına uygun bir şekilde anlatırsan ve senin grubun bilirse bir kare ilerliyorsun. Kelime başına bir kare ilerliyorsun. Ve dediğim gibi ama şuradaki karede farklı oluyor. Kelime başına iki kare ilerliyorsun. Buraya geliyorsun. Böyle yani. Evet, gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Fiyatı da gayet uygun. Ben çok beğendim. Ailecek oynanabilecek oyunlardan bir tanesi. Bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.